Niğde Valisi Mustafa Koç, 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla basın mensuplarına kahvaltı verdi. Niğde Öğretmenevi'nde düzenlenen kahvaltı programına İl Emniyet Müdürü Adnan Özdemir, İl Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Nihat Özkök ve Niğde'de yayın yapan gazete, televizyon ve ajans muhabirleri katıldı. Kahvaltının ardından açıklama yapan Niğde Valisi Mustafa Koç, gecesini gündüzüne katarak emek veren gazetecilerin 10 Ocak Gazeteciler Günü'nü kutladı.
İlimizin kalkınması, tanıtılması noktasında sadece yerel düzeyde değil, burada aldığınız güzel haberleri, olumlu haberleri ulusal basına taşıma noktasında da gösterdiğiniz gayretten dolayı biz sizlere teşekkür ediyoruz. Her durumda, her şartta fedakarca çalışıp hem halkımızın tarafsız bir şekilde basın aracılığıyla bilgi alma hakkını kullanmanızdan dolayı hem de demin ifade ettiğim gibi tekraren sahada aldığınız tecrübelerinizi, gözlemlerinizi bize aktararak bize rehberlik etme noktasında yaptığınız çalışmalardan dolayı teşekkür ediyoruz. Sizlere var olun diyoruz. Tekraren 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Gününüzü kutluyoruz. Her zaman yanımızda olduğumuzun bilincindeyiz. Bundan dolayı tekraren sizlere teşekkür ediyoruz. Gününüzü kutluyoruz. İnşallah kazasız, belasız nice vazifeler yapmayı Allah sizlere nasip etsin diyoruz. Sizlere de sağlıklı, hayırlı, uzun ömürler diliyoruz. Sağ olun, var olun.